Ferit Bey, Bay Nakatani'ye alınacak hediyeye karar vermemiz gerekiyor.
İkbal Hanım, şu anda onu hiç düşünemeyeceğim. Siz halledin.
Ferit Bey, siz yine de bir baksanız.
Nazlı.
Merhaba.
Biliyor musun, tam zamanında geldin.
Ferit Bey, ben önemli bir konu hakkında konuşmak için geldim.
İkbal Hanım, Nakatani hediyesine Nazlı'yla karar verebilirsiniz. Kendisiyle epeyce zaman geçirdi, fikir verebilir.
Ferit Bey, mesele...
Siz odama geçin, orada bakın benim kısa bir görüşmem var. Onu halledip hemen geliyorum.
Nazmiye Hanım. O da yukarıda. Buyurun.
Bildiğim kadarıyla bunların elde yapılanları da var. Yani işlemelerinin. Bay Nakatani bir konuşmamızda kılıçlardan hoşlandığından bahsetmişti. Böyle geleneksel bir kama ilgisini çeker.
Tamam. Olur. Ben bir asistanlarıma söyleyeyim de bir araştırsınlar. Ferit Bey, bir şey mi oldu?
Olmadı, problem de bu. Çalıştığımız hukuk bürosunun yetkilileriyle konuştuk. Dosya onlardan sızmış olamazmış. Topu bizim hukuk birimine atıyorlar.
Bizim hukuk birimi de onlardan sızmayacağını söyleyip topu karşı tarafın hukuk birimine atıyor ama.
Evet, tam da bu. Ortada sızdırılmış bir dosya var ve bu dosya sadece bu iki yerde ve benim evimde bulunmuş bir dosya. Benim evimden çalınamayacağına göre ya hukuk bürosunda ya da bizim hukuk birimimizde bir köstebek var. İçlerinden biri çıkar diye de korkup üstünü kapamaya çalışıyorlar. İkbal Hanım, böyle sorarak öğrenemeyeceğiz. Başka bir yöntem bulmamız lazım.
Ben bu işi gizlice araştırmanın bir yolunu bulacağım Ferit Bey. Siz merak etmeyin.
Lütfen. Bunu kimin yaptığını bir an evvel bulalım ve en ağır şekilde cezalandıralım. O kişinin bunu yaptığına, yapacağına pişman olmasını istiyorum.
Siz merak etmeyin. Bu arada biz Nazmiye Hanım'la hediye olayını hallettik. Siz de bakmak ister misiniz?
Siz Nazlı'yla baktıysanız tamam, benim bakmama gerek yok. Özür dilerim Nazlı, kendi meselelerimle başını şişirdim.
Önemli değil. Yani Bulut'un meselesi hepimizin meselesi.
Nazlı, teşekkür ederim. Demet'in teklifini kabul etmediğin için. Deniz haber verdi. Bulut'u ziyaret ederken öğrenmiş. Basit bir şeymiş gibi gözükebilir ama bu desteğin benim için gerçekten çok önemli. Demet'e kanmamış olmana sevindim. Hem Bulut yakında eve geri gelecek. Tekrar birlikte düzenimizi kuracağız. Sen gerçekten çok iyisin.
Ben gideyim o zaman, evde çok iş var.
Nazlı hoş geldin. Ne yaptın, söyledin mi?
Söyleyemedim Fatoş. Ne diyecektim? Kardeşim hain. Kusura bakmayın ama kardeş ne yapacaksın? Atsan atılmaz, satsan satılmaz mı diyecektim.
Abla.
Ya bir tarafım diyor ki çık işten. Ama insanlar o kadar güvenirken ben nasıl yarı yolda bırakayım? Ama kalmaya kalksam adam bugün gözümün önünde intikam yemin etti. Ne yapacağım ben Fatoş?
Abla çok özür dilerim.
Çok geç Asuman artık özürler için. Sen nasıl bu kadar acımasız oldun ya? Nasıl bu kadar hain oldun? Ne zaman oldun?
Ya abla birisi dayısı, birisi halası zaten. Belgeyi hazır al dedi de kızmıyorsunuz. Ortaya çıkarttım diye bana kızıyorsunuz. Zaten Ferit Bey saklamış bu belgeyi. Bırak artık zenginler kendi dertleriyle uğraşsın. Senin benim gibi sıradan insanlar da kendi dertleriyle.
Ay şovlara bak. Nasıl duygu sömürüsü yapıyor? Ya Nazlı, Ferit Demet'in ne mal olduğunu bilmesi o belgeleri saklar mı? Hiç.
Biliyorum Fatoş. Biliyorum. Ama kafam çok karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen kalbime denk gelen küçücük şey.
Sen kimsin?
Ben kendimi aşk sanan bir adam.
Ne işin var burada?
Asıl sen kimsin?
Beni sevmesen de, görmesen de hayat
Bak, eğer hemen gidersen kimseye seni gördüğümü söylemem. Eğer Ferit Bey gelir de evine gizlice girdiğini, bir de duş falan aldığını görürse öldürür seni, yaşatmaz.
Ferit Bey benim. Burası benim evim. Hep bu kadar çok konuşmak zorunda mısın?
Hayır, sadece açıklama yapmak zorunda bırakılınca.
Birden geldin aklıma, Yakıverdin ışıkları.
Yemek yapmaya nereden merak sardın?
Annem. Annem çok güzel yemek yapardı. Onu izlemek bile keyifliydi.
Oh dayısının bir tanesi, yakışıklı yeğenim. Ne yapıyorsun? Hı?
Canım dayım benim.
Hı.
Biliyor musun biz bugün Nazlı'yla çok eğlendik.
Öyle mi?
Bir kedi sevdasına ne hallere düştük ya.
Yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen.
Merhaba. Siz de mi bahçedeki kedinin sesini duydunuz?
Hayır, duymadım.
Aa, ondan geldiniz sandım. Bahçede yavru kedi var. Haberiniz var mıydı?
Öyle mi?
Evet. Siz niye geldiniz o zaman?
Ben kedi sesi değil de kapıda sesler duyunca geldim.
Ha tamam. Eğer görürseniz karnı aç, mama verin. Çok ağladı, uyutmadı beni. Belki ben bulurum ama onu sonra.
Aklıma yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Nazlı?
Ferit Bey, iyi akşamlar. Telefonumu tam olarak orada unutmuşum. Onu alıp hemen gidiyorum. Ya ben aslında rahatsız etmemek için önceden arayayım dedim. Ama telefonumu burada unutunca arayamadım tabii. Şimdi sessizce alıp çıkacağım. Siz geldiğimi fark etmeyeceksiniz bile. Teşekkür ederim. Aldım, çıkıyorum. İyi akşamlar, afiyet olsun.
Kahve içmek ister misin?
Severim, içerim de kahve. Siz mi yapacaksınız?
Yaparım tabii.
Ben de içerim tabii bir kahvenizi o zaman.
Tamam. Beğendin mi?
Sıcak ama çok güzel. Baharat aroması var.
Doğruya gurme olduğunu unutmuşum.
Gurme değilim, şefim.
Bu arada korkma, kafein yok, uykun kaçmaz.
Beni bu ara çok uyku tutmuyor zaten.
Neden?
İş, güç, okul. Bulut. Bulut'u düşünüyorum. Alışabildim mi? Keyfi yerinde mi?
Merak etme, o mesele çok yakında kökünden hallolacak.
Çok sevindim Bulut için.
Hadi Hakan'ı anlıyorum, o her şeyi yapar da... Demet'in böyle bir konuda söz konusu olan yeğeniyken Hakan'a bu kadar yardımcı olmasını gerçekten aklım almıyor.
Bir Japon atasözü der ki, pirincin içindeki siyah taştan değil, beyaz taştan kork.
Güzelmiş. Çok doğru söylemişler.
Niye bu ilgi? Japonya, Japon kültürü, yemekleri falan.
Geleneklerine sıkı sıkıya bağlı olmaları çok etkiliyor beni. Aynı zamanda çok dürüstler, adiller, onurlular, çalışkanlar.
Bu arada lafını bölüyorum, çok sıcak belli. Acı çekiyorsun farkındayım, alayım ben onu.
Teşekkür ederim. Çok onurlular, adiller, çalışkanlar. Mutfakları da şahane. Gerçekten olağanüstü. Bir de bana sempatik gelen çok fazla özellikleri var. Ya örneğin Japonya'da birçok hayvanın kendine ait kasabası var. Kedilerin, tavşanların, tilkilerin. Ya bunu düşünebilecek insanlar olmaları bile benim için çok heyecan verici. Ben galiba böyle çok sevdiğim şeylerden bahsederken <laughs> gereksiz bir heyecana kapılıyorum. Kusura bakmayın.
Ya özür dilemene gerek yok. Bir şeye tutkuyla bağlı olmak gerçekten çok takdir ettiğim bir şey.
Beni takdir ettiniz. Farkında mısınız? Beni takdir ettiniz. Şu an bunu kutlamak istiyorum. Hatta ben galiba şu dilimi tutamamamı bir türlü takdir edemeyeceksiniz.
Dolunay var.
Çok güzel. Fener gibi parlıyor.
Fener mi? Ben bakınca sadece maçı yapan tavşanlar görüyorum.
Bunlardan hangisi benimdi?
Sağdaki.
Maçı yapan tavşanları hatırlıyorsunuz.
Hatırlıyorum.
Teşekkür ederim. Demet Hanım arıyor. Efendim Demet Hanım.
Nazlı, Nazlı gelsin, çok acıyor.
Bulut. Demet Hanım, Bulut niye ağlıyor?
Bulut düşmüş, Sipahi Hastanesi'ndeyiz.
Tamam, tamam biliyorum ben orayı, hemen geliyoruz.
Ne olmuş Bulut'a, iyi miymiş?
Düşmüş ama şu an çok iyi. Sorun yok. Beni görmek istiyormuş.
Hakan'la Demet'e çocuk emanet edilirse böyle olur.
Böyle yapınca acıyor mu Bulut'cum?
Ya acımıyor dedim ya.
Peki o zaman Bulut Bey. Ben şimdi senin bacak filmlerine de bakayım, sonra konuşalım. Tamam?
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Bulut, iyi misin?
Nazlı, dayı.
İyisin değil mi Bulut'cum? Bir yerin acımıyor.
İyiyim iyiyim, beni hiç merak etmeyin. Dayı biliyor musun benim bacağımın fotoğrafını çektiler.
Nasıl oldu bu olay?
Küçük bir görünmez kaza diyelim. Ayağa kaydı düştü. Yani aslında pek bir şey yoktu ama çok ısrar edince ben de Nazlı'yı aradım.
Bu olay nasıl oldu?
Peki anlatayım. Salonda oyun oynuyordum. Tabii sen bizim evimize gelmediğin için bilmiyorsun. Belki Nazlı hatırlar sağ olsun 2-3 defa geldiği için. İşte bizim evde böyle 3 basamaklı bir yer vardır ya Nazlı. Orada oyun oynuyordu. Bir baktım düşüvermiş çocuk.
Ne demek düşüvermiş? Sen neredeydin o sırada? Niye kimse yoktu yanında? Bu ne rahatlık? Bu nasıl çocuk bakmak?
Ferit, Bulut'un bir şeyi yok diyorum. Önlem amaçlı röntgen çekildi, doktoru bekliyoruz.
Ya bu nasıl çocuk bakmak? Böyle başıboş bırakmak için mi almaya çalışıyorsun vesayeti?
Sen bana hesap soramazsın.
Söz konusu Bulut'sa sorarım.
Kavganızı dışarıda eder misiniz? Hadi anlat bakalım, bir de senden dinleyelim şu kazayı.
Sen beni sorguya çekeceğine asıl önce kendin cevap ver. Gecenin bir vakti Nazlı'yı arıyorum, çıkıp birlikte geliyorsunuz buraya. Beraber miydiniz acaba?
Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Önce sorumluluklarını yerine getir. Bir çocuğa bakabilecek olgunluğa eriştin mi sen? Yoksa hala o şımarık liseli kız mısın?
Aşkım. Geçmiş olsun.
3 tane basamak vardı. Kendi başıma inerim dedim. İnemedim.
Birazcık daha sabredersen o basamakları var ya böyle ikişer üçer çıkacaksın. Söz veriyorum sana. Ama azıcık daha dayan lütfen.
Nazlı bir yandan da iyi oldu.
<laughs> Neymiş iyi olan?
Hemen hani ben böyle seni çok izliyorum ya. Her ağladığımda, her düştüğümde yanıma geliyorsun ya ondan.
Benim senin yanına gelmem için senin düşmen gerekmiyor. Sen iste, ben koşarak gelirim.
Tamam.
Dikkat edeceksin, anlaştık mı?
Anlaştık.
Bulut'un durumu nasıl?
Bulut'un durumu iyi. Zaten elle muayenede de bir sıkıntı görünmüyordu. Röntgenle de onaylamış olduk. Kontrollü düşmüş çok şükür. Yeni bir hasar da görünmüyor.
Güzel. Evimize gidebiliriz o zaman.
Ama lütfen çok dikkatli olun. Bulut büyük bir ilerleme kaydetti. Ters bir hareket bizi 1-2 ay geriye atabilir.
Ben sizi gayet iyi anlıyorum doktor bey ama merak etmeyin. Bulut'a evinde gayet iyi bakılıyor. Çocuk bu. Oynayacak, atlayacak, zıplayacak, düşecek, kalkacak.
Siz yine de tedbirli olun. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bulut'un kılına zarar gelsin, evinizi başınıza yıkarım. Bunu da böyle bilin.
Gel biraz hava alalım.
Neyse ki Bulut iyi bir şey olmamış.
Söyle söyle. Demet Bulut'un halası, Bulut da küçük bir çocuk. Olabilir böyle kazaları da söyle.
Aslında öyle demeyecektim. Hatta açıkçası ben de hiç hoşlanmıyorum ikisinden de.
İşte sen de vermişsin notlarını. Bulut'un vasisi olup anne babasının şirketteki paylarına sahip olmak istiyorlar. Dava bitmeden de bu hakkı kullanmanın yolunu bulmuşlar. Bugün şirkete geldiler.
Allah Allah. Oluyor muyum şöyle şey?
Vesayet davası tamamlanana kadar Bulut'un haklarını korumak için tedbir kararı aldırmış Demet.
Kimden koruyacaklarmış, sizden mi?
Onların niyeti Bulut'u korumak falan değil, şirketi ele geçirmek.
Bunların bu vizyonsuzluğu da beni öldürecek. Yani bir insan niye sizin şirketinizi ele geçirmek ister ki? Ben olsam evinizi ele geçirirdim. Haksız mıyım ama? Yani şirketiniz nasıl desem böyle biraz kasvetli. İçeri girince insanın ruhu daralıyor. Ama eviniz öyle mi? Bayılıyorum evinize. Ben sizin yerinizde olsam mecbur kalmadıkça evden çalışırım, şirkete gitmem. Canım mı sıkıldı? Oo, mis gibi boğaz havası.
Geldik.
Geldik. Benim demek istediğim şu. Bulut eninde sonunda olması gereken yerde olacak. Birazcık sabredin yeter.
İnşallah.
Ben inanıyorum. Bulut'u geri alacaksınız. İkinizi bir kere bile bir arada gören biri aranızdaki bağın ne kadar kuvvetli olduğunu anlar. Bulut'u ne kadar sevdiğiniz gözlerinizden okunuyor. Ben ineyim artık. Çok teşekkür ederim beni bıraktığınız için.
Ben teşekkür ederim. Bulut'u bu kadar sevdiğin için.
Evet İkbal Hanım. Avukatlara söyleyin yarın sabah ilk iş olarak Bulut'u düzenli görmem için gereken tüm başvurular yapılsın. Biliyorum, biliyorum Bulut'u ikinci duruşmada yanıma alacağım. Ama yine de her türlü ihtimale karşı bu girişimi yapalım. Lütfen. Tamam. Kusura bakmayın bu saatte aradığım için. Detayları yarın konuşuruz. Siz de avukatlarla yarın sabah görüşürsünüz. İyi geceler.
Evet, ballı sütlerimiz de hazır. Özel anne formülüyle. Kalp yumuşatıcı, kafa dağıtıcı. Buyurun.
Oh küçük anne Fatoş. Mis gibi kokuyor, eline sağlık.
Sıcak içiniz ve arkadaş muhabbetiyle tüketiniz. Afiyet olsun. Kız senin bu külüstür telefon da iyi işe yaradı ha.
Hiç sorma ya. Can çekişiyor ama çalışıyordu maşallah. Bak Bulut'un haberini onun sayesinde aldım.
Ya değil mi? Onun dışında da ne bileyim böyle bir yerlerde unutuluyor filan. Sonra telefon alınmaya gidildiğinde aa tesadüfe bak bir haber geliyor. Hop beraber hastaneye gidiliyor. Oradan sonra eve bırakılınıyor.
Yaz Fatoş'um yaz. Bu roman bitince ben de okurum.
Ya ne var Nazlıcığım? Bu dönemde arabasızlık zor, ben o manada söylüyorum yani. Şimdi otobüs köşelerinde, dolmuş köşelerinde sürünseydin daha mı iyiydi yani? Ya da bir dünya taksi parası bayılsaydın. Hiç.
He Fatoş ha. Ya sen kalk da bana şarj aletini getir ya. Baksana şunu açılmıyor. Bütün gün şarjdaydı yine kapandı. Belki sorun şarj aletindedir. Telefonumun suçu yoktur.
Ay dur mutfaktaydı galiba, bir bakayım. Fakirin umudu şarj aleti. Belki şarj aletindendir diye insan bir denemek istiyor. Sonuçta ölmemiş telefondan umut kesilmez değil mi? Al dene bakalım.
Öyle deme be Fatoş. Son nefesini vermedi daha.
Ay bu fakir insanların da malına olan vefası.
O yokluktan canım ya. Hep yokluktan.